Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Corsair VS450 80 Plus güç kaynağının kutu açılımını yapacağım. Ben bu güç kaynağını önceden almıştım ama garanti yollamak zorunda kaldım. Coil whine yapmaya başladı. Yani güç çıkartmaya başladı kendiliğinden çalışırken. Hiçbir etkisi yok aslında PSU'ya. Hiçbir zararı da yok ama fazla bir gürültüsü vardı. Ben de garanti yollamak istedim. Garanti durumlarından bahsedeyim sizlere arkadaşlar öncelikle kutuyu açmadan önce. Türkiye'de biliyorsunuz ki 20 iş günü içinde yapma hakları var. Yani garanti her neyse teknik desteğin. Ama yurt dışına yollamak istedim ben. Yurt dışına da bedavaya yollayabiliyorsunuz Corsair sayesinde. Nasıl yurt dışına bedavaya yolladım ondan da bahsedeyim. Corsair'ın sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Orada support bölümü var. Oradaki e-mail ile sorunuzu bildiriyorsunuz ve sorunuzla alakalı videoda fotoğraf atıyorsunuz ve size bir gün içinde geri dönüş yapıyorlar. Sonra sorunuz yani onlar çözebilecekse, yani onlar karşılayacaksa ya da tamir edilecekse yazıyorlar. Size bir tane kargo takip numarası veriyorlar. Bazı gönderilerde vermiyorlarmış. Bana verdiler. DHL ile yurt dışına yolladım Hollanda'ya. Orada bir iş günü içinde hemen yani sonuç geldi. Değişim onaylandı, yani yenisini yolladılar bana. Bu kutuda yenisi var. Ben de daha açmadım. Yani elime Hollanda'dan yok. Aynı Hollanda'da değişim için kabul edildi. Tayvan'dan da yenisini gönderdiler UPS ile. UPS ile elime ne kadar da ulaştı? 5 günde falan ulaştı arkadaşlar. Yani bayağı bir geç oldu. Yani DHL'ye alışmışken bir günde. Bilmiyorum yani. Bu da iyi aslında. Yani bedavaya gelip yani değişmiş oldu. Arkadaşlar hiçbir vergi ödemedim yurt dışından geldiği için. Corsair kendisi ödemiş, yani ödemeli göndermiş. Direkt kendisi her şeyi halletmiş. Yani bize hiçbir şey düşmüyor. Hani Türkiye'de garanti yollamak istemiyorsanız, daha doğrusu beklemek istemiyorsanız yani yurt dışına gönderebilirsiniz. Benim bir haftam aldı yani bu olay. Yani bir hafta daha beklerdim Türkiye'de olsam bence. Yani öncelikle kutuyu açayım. Nasıl açmam gerekiyor ona bir bakmam gerek. Nereden açabilirim? Çok garip bir kutulama tekniği var. Nereden açılacağını ben de çözemedim. Şu üstten açılması gerek normalde. Evet, açtım arkadaşlar. Şöyle kamerayı bir netleyeyim. Ya PSU'yu biliyorsunuzdur zaten, anlatmama gerek yok. İnternette araştırırsanız bulursunuz. Böyle şişme şey koymuşlar. Göstereyim. Yani poşet koymuşlar. Herhangi bir zarar gelmesin diye. Evet, burada da refurbished yazıyor, yani yenilenmiş olarak gönderdiler. Kutusunda Corsair falan yazmıyor. Benim eski kutuda Corsair falan yazıyordu yani dışında, ama herhalde içinde yazıyordur. Kutuda başka bir şey yok, boş. Bunu yere koyayım.
Evet. Şöyle kutuyu da size doğru göstereyim. Şöyle yazı yazıyor. Başka bir şey burada seri no falan yazıyordur. Bakayım. Yo, burada da yazmıyor. Yani bu kadar. Şimdi şurayı açayım ben hemen. Başka nereden açabilirim yani yıpratmadan açmak istiyorum ama. Evet, açtım. Bu arkadaşlar video beğenirseniz like atmayı unutmayın. Yani böyle öylesine paket açılımı yaptım. Evet. Yani kutusunda Corsair falan yazmıyor. Garantiye gidip geldiği için böyle bir kutu göndermişler yani. Evet, güç kaynağı böyle. Yani gayet iyi durumda. Yani bir şey diyemem. Hop şöyle. Bu neymiş? Çevre koruma uyarısı falan yazıyor. Burada vidalar var. Şöyle 4 tane. Bir dakika netleyeyim. Gördüğünüz gibi. Bunu da koyayım. Burada da güç kaynağı var. Şu kutuyu ben bir koyayım şuraya. Şöyle devam edelim. Yani güç kaynağı bu arkadaşlar. Yani diyecek bir şey yok. Burada eski gönderimde böyle şeyler yazmıyordu galiba ama yani yenisini göndermişler, önemli olanı. Umarım da böyle bir hatayla karşılaşmam bir daha, gürültüyle falan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yani bilgisayar takıp göstermeyeceğim tabii ki de. Yani gösterip ne yapayım ki yani. Yani video beğendiyseniz like atın. Bu arada arkadaşlar yani Türkiye'de de yollasanız olur garanti. Yani siz bilirsiniz içiniz rahat etmesi için. Yani görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.